Benim.
Tamam buyur kardeşim. Evet.
Merhaba arkadaşlar, ben Ünal Turan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Harun Taştan var. Hoş geldin canım.
Sağ ol Ünal'cığım. <laughs> Nasılsın Ünal?
İyiyim, sen nasılsın?
Ya oğlum benim ismim...
<laughs>
<laughs> Hayır versene. Benim ismim başkasına söyleyince çok tuhafıma gidiyor. Ünal nasılsın kardeşim?
İyiyim canım, sen nasılsın?
İyiyim Harun'um diyeceksin. Ünal'ım nasılsın?
İyi canım, sen nasılsın?
İyiyim Harun'um nasıl? Şey Ünal'ım nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ünal'ım diyeceksin.
Niye Ünal'ım diyorum ya?
E benim adım ne?
Ünal.
<laughs> Tamam. <laughs> Karıştı. Arkadaşlar selamünaleyküm. Araba arkada görüyorsunuz. Biraz sonra ona değişik bir jant uygulaması yapacağız. Bir çılgınlık. Harun'a uzun tişört giydireceğim buraya kadar. Buradan Nalbur Kadir abiden iki üç kilo zincir alacağım. Bir de bunu siyah boyayacağım.
Aldığımız jantlarla offroad yapabileceğiz mi peki?
Tabii sen rahat ol ya. Tam offroadluk bir jant.
Vallahi.
Biraz sonra göstereceğim.
Buradan sonra offroad'a diyoruz arkadaşlar. İnşallah yolda kalmayız.
Yalnız e, jantlara abimiz otuz beş milyar para istiyor. otuz beş değil mi? Olur otuz beş liraymış. Para, para sıkıntı değil.
Kaç para?
Jantlar hoşuma gitti. otuz beş milyara vereceğim.
Bence bu işten vazgeçelim.
O jantları alacağım. Neden?
otuz beş milyar jant mı olur ya? Ben ben turboyu on beş verince bana bir sürü laf ediyorsun evde kırk tane.
otuz beş. Evet.
Şimdi sen jant otuz beş verdin mi sabah kadar uyumazsın, beni de uyutmazsın.
Evet. Ya kanka lastikleri de var. Jant lastik burada. Bu jant lastikler bir de ikinci el ha, sıfır değil. Yani bunlar bu, bu paraya. Şimdi bunları arabamıza uygulama yapacağız. Ee, yalnız daha öncesinde jantlarda bir problem, bir sıkıntı var mı? Onları kontrol edeceğiz. Onun sonrasında arabaya takacağız. Arabayı çek. Şimdi o bir taraftan lastikleri söktürüyorum ben deneme yapmak için. Biraz sonra onun bijonlarını e, bakacağız. Normalde bunların bir Lincoln'den çıktığı söyleniyor ama daha denemedik. Şey, biraz sonra deneyeceğiz. İnanıyorum çok güzel olacak, çok yakışacak ama e, arabanın üstünde gördüğümüzde şu söylediklerime tam anlamıyla kanaat getirmiş olacağım.
Bunlar kaç inç?
Al kardeşim yirmi dört.
Bunlar. Arabanın üstü...
yirmi dört lastik ebatı da ne biliyor musun? Ee, e, üç yüz beş otuz beş yirmi dört.
Bence bunları sen arabaya takma. Bir tanesini alalım eve koyalım, sehpa yapalım.
Neden? Allah Allah.
Ha.
E, sıkılınca arabadan söker sehpa yaparız. Niye sıkıntı yapıyorsun ki?
Biz bu jantı söküp takamayız bir daha.
Bunu.
Boş ver, sen bir tanesini alalım eve götürelim.
Yalnız bir şey söyleyeceğim bak.
Bir tanesini bir arabaya götür bakalım. Yanına bir koyalım bakalım nasıl duruyor. Parlaklığı güzel ama. Krom olması iyi. Kendimi görüyorum. Sen jantın önünden çıksan da biz jantı görsek.
Nasıl durdu Şakir? Sence nasıl durdu Harun?
Vallahi güzel duruyor. Ama janta bakınca kendimi görüyorum şu an.
İkiniz de pırıl pırıl parlıyorsunuz.
Evet.
Az şöyle kamerayı alttan eğsene bir bakayım. Üstünde görmek lazım. Peki bir şey söyleyeceğim. Bu arabayı bu kadar bastık mı? Şöyle bir eğil. Kamera açısına bir al. Ne diyorsun? Evet. Çok iyi duruyor. Aslında şu şekildeyken o bir lastiği de öne mi koysak? Çok.
Şu an kendimi nerede hissettim biliyor musun Şakir?
Ne?
Miami'de. Ya sen Ünal.
Ne alaka?
<laughs> Bu jantlara takınca arabayı kendimi Miami'de hissettim.
Şu an sen zaten Miami'desin.
Nasıl oldu? Vallahi şu an kendimi Miami'de hissediyorum Ünal. Burası Sivas değil, Miami söyleyeyim sana.
Miami.
Miami. Miami'nin Sivas ilçesindeyiz şu an. Ben bir saçımı tarayayım geleyim. Gel.
Alo.
Vallahi çok yakışıklıyım ha. Şu an janta bakınca kendimi görüyorum. Nasıl durdu sence jantlar?
Sence?
Yani jantlar güzel de Ünal'a göre değil ya.
Niye?
He?
Niye abi?
Niye biliyor musun? Bu jantlar şimdi bu kendini şimdi Miami'de sanacak.
Niye?
Ama gerçek Sivas.
E, ne olacak ha? Ya olsun abi. Onun da yaşamaya hakkı yok mu?
Var.
Yani o da Miami'de hissetmesi gerekmez mi?
Ama şimdi stilini değiştirecek.
Ne olmuş abi?
Bu jant takarsa rap müziklere geçecek.
E, tamam ne olmuş? <laughs> Bence de.
Boğazına zincir falan takacak. <laughs> Ünal. Şimdi bu jantı taktık. Zincir falan da alırız boğaza senin. <laughs> Bileklik falan. Hele bir gel gel. <laughs> Ya bir gelsene oğlum. Şimdi Şakir sana bir şey soracağım. Ünal şimdi bu arabayı jantları takıyor ya.
Evet.
Yarın da Ünal'ı görürsün boğazında zincir bileklikler falan.
Uzun tişört.
<laughs>
<laughs>
Eller böyle.
Evet. Evet.
Ne demek istersin peki? Şimdi bu jantları takınca kendini Miami'de hissetme.
Çok güzel oldu ama altına takalım.
Miami Sivas.
Evet, <laughs> değişik bir bakış açısı.
Evet. Gel gel Ünal. Evet arkadaşlar. Ünal bu jantı Miami'den otobüsle getirmiş Sivas turla. Şimdi <laughs>
Öz, öz has Bayburt.
ben şimdi sanayiye gidiyorum. Araba zinciri var ya, sana alayım onlardan bir tane getirin boğazına.
Ben sana onu az önce anlattım ya, Nalbur Kadir var dedim. dört beş kilo zincir al. Kiloya vurunca ucuz veriyorlar. Alırdık. O güzel ama jantlar nasıl arkadaşlar? Beğendiniz mi jantları? Gerçekten efsane jant. Şimdi arabanın üstüne takacağız onları biraz sonra. Arabayı kasadı, kasayı komple fişini bir çekeceğim eğrin. Komple yere bir düşecek araba. E, beyniniz yanacak.
Sonra burada kalacağız.
Eğer nerede? Sen rahat ol oğlum ya. En fazla fişi geri takarım. Sigortayı taktığımda ne olacak? Araba geri yukarı kaçacak.
Allah'tan ben arabamla geldim. Arabamla giderim.
Hadi gelin. Gel bakalım.
Bak şimdi jant. Arabayla artık resim şeye gittiğin zaman nasıl çekiliyorsun Ünal'ım biliyor musun?
Nasıl?
Bak gel böyle. Tişörtlerinde şey, uzun şeyler yok mu?
Ha, tamam.
Böyle. Hip hopçılar var ya böyle.
Sen şunun bir üstüne çıksana. Kapa tutuyorum ben. Çık. Çık, taş var. Çık çık. Yok, komple pantolonu kirletirsin. Çık şunun üstüne. Gel. Tuttum. Dön bu tarafa. Tamam. Kal öyle. <laughs>
Ünal artık böyle resim çekileceksin. Bak böyle. Hip hopçılar.
Güzel gözüküyor değil mi? He.
Şu taştan al buraya git bir tane boğaz zinciri al Ünal'a.
Gel. Bilal gel baba.
Aynen götüreyim mi?
Gel. Evet arkadaşlar, o güzel sahneye geldik. Arkaya mı takalım, öne mi?
Öne öne.
Öne öne. Tamam, öne takıyoruz. Bunları zaten şeyden çıkarmışlar. Bilal heyecanlı mısın?
Biraz. <laughs> Çok ağır abi, kalkmıyor.
<laughs> Bir saniye dur, heyecanımızı. Abi sen de gel böyle. Arkadaşlar jantlarımız bize Tekirdağ Kapaklı'dan geldi.
Uğur sen gel bu tarafa. Uğur sen gel bu tarafa.
Sivas Turizm'le.
Abi şu tombul çocuğu alalım bu tarafa.
Tombu sen gel. Göbekleri sökün. He- heyecan doluyuz.
İnşallah olur be. Yani
Şu tarafa dön. Şuraya dön. Heh.
benim jantlarım da Ünal'ın arabasında böyle taşlanmasını isterim yani gerçekten.
Sen bu jantları neyden söktün peki abi?
Yalnız bir dakika dur. Bir saniye dur. Burada bir sıkıntı var.
Evet.
Adem yok. Jant olmadı.
Nasıl olmadı ya? Bir dakika dur. Ol- olmadı diye bir şey yok. Olacak ya. Abi biz bir
Abi jantların bijon aralığı olmuyor.
şaka yapıyorsun.
Aa.
Evet.
Aha az itekle. İtekle.
Yok abi.
Evet arkadaşlar şu an çok üzüldüm.
Orijinal olmadığı için
Jantın bijon aralıkları olmadı.
Hayır olması lazım ya. He?
Arkadaşlar hevesimiz kursağımızda kaldı. Jantın bijon aralıkları olmadı.
Gelsene Şakir, şurayı alabiliyor musun?
Şakir gel.
Vurmasaydı iyiydi kamerayı.
Bak. Delikler denk gelmedi. Yani çok ufak bir mesafe var.
Peki spacer alsak olur mu?
Spacer de olmaz. Çok dışarı çıkar.
Bir milim yaparız spacer'ı.
Bir milim göbeksiz olur.
Elinde tutmaz.
Tutmaz.
Yani bir buçuk olmuyor zaten.
Bijonları uzatırız.
Olmaz. Her türlü jant dışarı çıkar. Zaten ağızda kalıyor.
Size ben de bütün her şeyi söyledim, kabul etmiyorsunuz. O zaman alın takın. Bu jantları aldın abi, bu jantları neyden çıkarmış?
Burada.
Sen bu jantları neyden çıkardın abi?
Ben çıkarmadım kardeşim. Ben bunları bu şekilde aldım. Amarok'a takacağım diye. Amarok'a da uymadı.
Evet.
Hani çok büyük geldi. Amarok'un çamurluklarını falan kesmemiz gerekti. Ee, onu da kıyamadık arabaya.
Kıyamadın.
Şimdi Amarok'un jantlarını, çamurluklarını kestim mi ikinci elde biliyorsun değeri kayboluyor.
Tamam.
Ondan dolayı dükkanda biz dekor olaraktan tutuyorduk.
Abi normalde Tekirdağ Kapaklı'da e, oto yıkama kuaförü var.
Ha.
Evet.
Ben de bunları ilandan gördüm.
Evet.
Tamam mı? otuz beş lira mı yazmışsın?
Evet. <laughs>
İyi ki olmadı, otuz beşten olacaktı. <laughs> yine yine benim dualarım kabul oldu.
Hayır. Abi de bunları e, Amarok'a takarım diye e, Muğla mı dedin abi?
Ee, Kuşadası'ndan.
Ha, Kuşadası'ndan getirtiyor.
Aydın Kuşadası'ndan getirdim.
E, ama e, o da o, o da bir ümitle alıyor. O da olduramıyor.
Aynen, çok büyük heyecanla, hevesle, istekle almıştım ben bunları.
Bunları
O kadar böyle gerçekten yani büyük hayaller vardı. Çok büyük hayallerim vardı. Arabamı diamond yapacaktım. Bu jantları koyacaktım. Tam böyle e, bu o dediğiniz Miami arabası var ya.
Hı.
O şey, o havayı katacaktık biz araca.
O havayı katacaktın.
E, ama olmadı.
Ama yemedi. Yemedi.
Bu
bunları Miami, Miami'den kaç para getirtirdin peki abi? <laughs> Bu jantları.
Kanka bunları şu an almak istese yine e, en kötü e, sıfır halde bir altmışı vardır herhalde.
çok rahat var. Çok rahat.
Çok rahat var değil mi?
Var mı o kadar abi?
Çok rahat var. Var.
altmış milyarı var tabii.
Kesinlikle.
Bulamazsın ki.
Sadece üzerindeki lastikleri şu an sıfır almaya kalksanız e, yedi bin sekiz bin civarında sadece lastikleri. Çünkü Türkiye'de pek tanesi.
Tanesi mi?
Burada bulamazsınız zaten. Burada yok.
Türkiye'de yok.
Ebatı,
Bu lastik.
Türkiye'de yok.
ebatını söylüyorum. üç yüz beş.
Yurt dışından getirmeniz gerekiyor. O da sağlam bağlantılarla.
otuz beş yirmi dört.
Lastik ebatı üç yüz beş otuz beş yirmi dört.
Niye? <laughs> Normal.
Peki ben sana şimdi bir şey soracağım.
Evet.
Sen bunları ilanda gördün, alıyorsun de otuz beş milyara, hiç bakmıyor musun bu arabaya bizim olur olmaz diye?
Baktım.
Biz olur Lincoln yazıyordu üzerinde.
O abi de bana, o abiye bunlar poşette geliyor, üstünde Lincoln yazıyor.
Poşette Lincoln yazıyordu.
Diyor ki sen neye takacaksın? Lincoln. Diyor ki zaten bu poşette de Lincoln yazıyordu diyor.
Acaba bunun yeni kasası olabilir farklı mı ki bijon aralıklarıyla?
Sanmam.
Bu arabanın bir eski kasasının bu jant.
Bilmiyorum. Olabilir.
Bir eski kasasının.
Bir alt kasa
Jantın içinde de Lincoln jant ve orijinal.
Şimdi ne yapalım yani? Araba,
Lincoln yazıyor
Bir eski kasasının.
jant için arabayı mı değiştirelim?
mu?
Hı hı, bir eski kasasının jant.
Bir eski kasanın olduğu için.
Ha. Bir eski kasası da kadar da jant paralı, aynı para.
Şşş. Sen şimdi bu jantı çok...
Aynen.
Adam bunu alacağına bir tane daha araba alır.
Sen bu jantı istiyor musun o zaman şimdi Ünal'ım?
Evet.
O zaman bir eski kasaya al Ünal'ı.
Bak <laughs> senin, senin çok güzel.
Çok iyi konuşuyoruz.
Yani
Harun Taştan'ın e, akılcı çözümleri gerçekten.
peki biz şimdi Nalbur Kadir'e gidip zincir alamayacak mıyız? Sana uzun tişört almıştım buraya kadar.
Allah Allah.
Tabii bol böyle. Üstünde zincir resimleri vardı.
Vallahi.
<laughs> Tabii canım.
Oraya benim resmimi yapıştırsaydın şöyle.
Bak sen bunları otuz, otuz beş dedin ya, otuz dört buçuk dersen ben alırım bunları.
Peki bu
<laughs> Ya olmaz kardeşim ya.
<laughs> Ya hala olmaz diyorsun ha.
<laughs> Olmaz diyebiliyorum.
Ya otuz dört buçuğa ver bari.
Olmadı ya artık onun gururuyla da diyebiliyorum olmaz diye.
post, post makinesi var mı? Taksit alalım biz abi.
E, post yok ya.
Ya senin şeklin var oğlum, sonra vereceğim de yine alırız.
Sen ne iş yapıyorsun? Sen ne iş yapıyorsun abi?
Ben oto yıkama, cam filmi, araç kaplama üzerine.
Ha, Kapaklı'dasın.
Evet.
Ne yapacağız şimdi yani? Mağdur olduk ha?
Gene mağdur.
Ya yapacak bir şey yok.
Hayır, bugünümüzü feda ettik.
Gerçekten benim hayal kırıklığımın aynısını Ünal kardeşim de yaşadı.
Abi
Hani
bence olacaktı bu jant da Harun abi geldi diye olmadı. Hep mağdur oluyor çünkü.
Ben çok sevinmiştim abi.
Evet.
Aynen.
Nalbur'dan.
acaba
Harun'dan dolayı mı?
Aynen.
Şimdi normalde bunun kapaklarında krom olması lazım ama e, kaybettikleri için kapakları kuru tunikte buna kapak yapmışlar herhalde. Baksana kuru tunik. Çünkü işçilik çok güzel. Tam kuru tunik işçiliği. Ya oğlum kayıttayız ya. O Uğur. Tekme vurduracağım. Yok tekme atacağım yani. Bu da öyle. Zaten bu da ben bunu da krom yapacaktım. Eğer alsaydık, olsaydı. Olmuyor demek ki. Kromda yapamayacağız.
Gelmez gelmez. Gelmez gelmez.
Ya Uğur huzurumuzu niye kaçırıyorsun? Buyur kardeşim. Bunları krom yapacaktık.
Ha, tamam.
Olmuyor.
Şimdi arkadaşlar, Ünal benim arabama jant hediye almıştı biliyorsunuz. Ünal da aracına jant almış. Ben de ona hediye aldım. Ayağa kalk bir gel. Bir şey göstereceğim sana.
Ne kardeşim?
Şimdi sen artık hip hopçı oldun ya.
Evet.
Hele şu mikrofonu tut. Ben de sana çok güzel bir hediye aldım.
Ne o? Vay benim kardeşim ya.
Bu zincir, bu, zi, bu arabaya bu zinciri takman şart. Bak görüyor.
Allah. <laughs> Nikahımızı kıy. <laughs> Evet. Hey, çok heyecanlıyım şu an.
Takıyorum şimdi zinciri.
<laughs> Şimdi ne oluyor böyle?
Kanka bu jantın hakkını veriyorsun şimdi.
He.
Bu zinciri taktın mı?
Tamam.
Bakayım. Ya şunu bir çıkar. Bir adamlar bir jant.
Şu an nasıl oldum onu söyle.
Bir de şöyle yap. Arabanın yanında şu jantı yanında. <laughs>
<laughs> Tamam.
O adamlar ben jant görmüyorum ki ben zinciri adamlar görsün.
Nasıl oğlum? Zincir görünmüyor mu?
Şu hırkayı bir çıkar adamlar jantı görsün.
Çıkaramam hırka. Orijinal bir yerine bir şey olur.
La bir çıkar bir adamlar zinciri bir görsün.
Tamam şu an zincirim gözüküyor mu? Şakir zincirim gözüküyor mu?
Şakir yaklaş.
Eller nasıl?
Ellerini de, ellerini şöyle yap.
Şöyle mi?
Arabanın yanında, jantın yanına yaklaş Şakir.
Tamam. Teşekkür ederim kardeşim.
Nasıl? Rica ederim canım.
Sen bunu inşallah yayından sonra almazsın.
Yok almam. Hediye ettim sana.
Teşekkür ederim.
Ama şimdi bileklik falan da alacağım sana. Bot falan alacağım böyle demirli falan metalcilerin.
Motosiklet.
Abi hakkını helal et.
Helal hoş olsun kardeşim.
Teşekkür ederiz sana.
Tanıştığımıza memnun oldum ben de.
Eyvallah. Yani olmadı. Ben bunu buna bir şekilde olsun oldurttururum da bu sefer çok dışarı çıkacak.
Evet.
Kessem de karşı tarafa vuruyor. Jant göbeği direkt kaliperlere oturuyor. O da problem yani.
Bize zarar verecekse yapmayalım.
Jant evet yok.
Boş ver.
Jantın içine de olmuyor.
Aynen.
Yani içten de olmuyor.
Ya senin arabana şimdi araban gerçekten Allah göstermesin çok güzel araban. Alt zemini olsun şeyi olsun çok güzel araban.
Teşekkür ederim abi.
Şimdi eğer arabana bu jant zarar verecekse takmana da hiç gerek de yok. Şimdi kaş yapalım derken aynen kaş yapalım derken göz çıkarmaya hiç gerek yok bunun için.
Yani ben seninki olmasa başka alacağım. Evet. Evet.
Ama olsaydı gerçekten efsane duracaktı araçta.
Matkapla az bir şey olsak olmuyor mu ya? Çok az bir şey var.
O, ya aslına bakarsan oluyor. Ama bu sefer bak bunu oturtturduğunda burası buraya vuruyor.
Allah için.
Tabii.
Bu sefer oraya spacer koyduğumuzda çamurluğa sürtmeye başlıyor.
Bu sefer dışarı çıkıyor.
Dışarıya çıkıyor.
Her türlü kârda mağduruz ya.
Yani hiçbir şekilde olanak o.
Olmadı.
Biz bu sevdadan vazgeçelim.
Hani yoksa ben jant göbeklerini bozarım. Hiç umurumda değil jant. Hani direkt koyarım onu, o oraya oturur.
Ünal Turan'sam ben bunu buraya oturturum de.
Vallahi oturtururum ama e, ihtimalleri zorlamıyorum çünkü ihtimal yok.
<laughs>
Hani bir olanak verse bana mesela ben bunu buraya oturtturduğumda buraya vuruyor.
Evet.
Bu, bu sefer jantları içeriden tıraşlamam lazım.
Aynen.
Kolları ince olacak. Araba ağır. Her an kırılabilir.
Kaç tondu bu araba?
E, bu araba en kötü üç dört ton var.
Değil mi?
Sonra e, hadi bunu da o şekilde flanşla koyduk. Bu sefer bu araba buralara sürtecekti. Her yerden şey, ben şimdi e, normalde bunu direkt oturtsak tam oluyordu. Neyse yapacak bir şey yok. E, gönül ister de takalım ama olmuyor. Ben zenci gibi her yerde dolaşacaktım. Ama buraya kadarmış. Yani ha,
Sen, bu, sen, bu, bu jantı sen takamazsın kanka. Bu jant taktığın zaman müziği değiştirmen lazım. Sen de müziği değiştiremezsin.
ben Müslüm dinliyorum.
He, Müslüme bu jant gitmez.
<laughs> Bu janta ne gider?
Bu jant gitmez baba. Bu janta Miami müzikleri gider. Hip hop. Hip hop dinleyeceksin.
O da bende yok.
O da sende bir, öyle bir model yok. Sen bu sevdadan vazgeç. Sen o zincirde çıkar. Sen Sivaslı yiğidi kardeş.
Al. <laughs> Sen şu, sen şu zinciri geri alır mısın? Yo, beni üşüttü bu. <laughs> Bu, bu, bu sevda bana göre değil. Şu zinciri al buradan. Her şey buraya kadarmış. Tamam mı? Bitiriyorum seninle olan her şeyimi. Arkadaşlar teşekkür ederiz. Hakkınızı helal edin. Ama bu iş burada kalmayacak. Ben hiçbir işi yarım bırakmam. Ben buna bir jant takacağım. Siz de göreceksiniz. Abi teşekkürler.
Görüşmek üzere. Estağfurullah.
Cano sen de bugün
Görüşürüz. Abi kusura bakma, kendine iyi bak.
Estağfurullah.
kusura bakma, kendine iyi bak.
Estağfurullah.
O güzel.
Evet.
Öpüyoruz sizi. Allah'a emanet olun. Bir sonrakinde görürsünüz.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben Ünal Turan. Yorum yapmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Çok sevindim. otuz beş yerinde kaldım. Biliyor musun?